Ne kadar pisim. Akşam gideceğim balo için hazırlanmam lazım. Acaba ne yapsam? Şöyle önce bir sabunlayayım suratımı.
Look how beautiful it is!
Evet, güzelce sabunladıktan sonra. Şimdi sanırım şöyle fırçalarsam, sonra da yıkarsam yüzümü. Evet, tertemiz oldum.
Yeah, this will do just fine.
Güzelce şuralarımı da, heh, heh, yanaklarımı da yıkayıp çok güzel oldum. Uf, şimdi ne yapsam acaba ya? Hep bunlar bakım işi. Hepsi bakım işi bunların. Yüzüme biraz krem süreyim şöyle. Evet. Gözlerime de tabii ki muz koyayım.
Cool.
Gözlerime. Ya ben bunu anlayamadım önce. Ben muzu ne yapacağım diye düşündüm düşündüm. Sonra anladım. Gözüme koyacağım. Biraz geç oldu ama heh, şöyle bir gözüme, sonra öbürüne biraz böyle bekleyeceğim.
Oh, it's so boring.
İşte bu kadar. Şimdi sanırım yüzümü temizlememin vakti geldi. Güzelce temizleyeyim. Ay şu saçıma başıma bak ya. Muzları da atayım çöpe. Saçım başım çok kötü. Asla akşamki partiye bu şekilde gidemem.
I'm going to dinner night.
Hayır, beni kimse beğenmez.
This is elementary.
Çok önemli bir parti sonuç olarak. Birazcık şu gözlerimin altına krem sürmeye ne dersin? Evet. Gözlerimin altına krem süreyim. Aa yok ya, bu bütün yüzüm içinmiş. Bütün yüzüme süreyim ben şu kremi.
Yeah, this will do just fine.
Heh, şimdi oldu işte. Ay resmen parladım. Yalnız kaşlarım çok çıktı. Şu kaşlarımı da bir güzelce düzelteyim ben. He. Kirpiğimi aldım yanlışlıkla, kirpiğimi almamalıyım. Evet, kaşlarımı güzelce alayım. Harika oldu. Harika oldu. Şu ana kadar her şey yolunda. Evet, her şey yolunda diyebilirim. Doğru.
Yeah, this will do just fine.
Yüzümü heh, sileyim güzelce gözlerimin altını da. Akşam partinin yıldızı ben olacağım. Herkes bana bakınca Maşa ne kadar da güzel olmuş diyecekler. Evet, çok güzel olacağım çünkü.
Oh, a hedgehog.
Ne yapsam bilemedim ben de şu saçlarıma. Böyle mi yapsam? Ama yanlardan çok uzun oldu. Biraz kesmem lazım benim ya. Hmm, evet baksana. Olmadı böyle, kenarları çok saçma oldu.
İşte bu. İlerleyin.
Hemen biraz keseyim. Şöyle taradıktan sonra. Evet, güzelce düzeltelim. Kulaklarımın yanları da aynen böyle. Tamamdır. Şimdi saçlarımı boyamak istiyorum.
Cool.
Evet. Kırmızıya boyamak en iyisi. En dikkat çekici renk o olur. Evet, öbürünü de karıştıralım. Evet, karıştır, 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 karıştır. İşte bu. Fırçamı alıp hemen saçlarıma sürmeliyim. Evet, hemen saçlarımı boyayayım şöyle kıpkırmızı olsun.
Yeah, this will do just fine.
Evet. Ee, ne demişler? Beş kuruş fazla olsun, kırmızı olsun demişler. Evet, aynen böyle. Ay harika oldu ya saçlarım. Çok beğeniyorum kendimi. Evet, harika. Şimdi birazcık sabunlayayım.
Oh, it's so boring.
Boyadım güzelce.
Sabunlayayım. Sonra da yıkayayım saçlarımı. Böylece boyam da bitmiş olur. Evet, yıkayayım. Heh. İyice köpükleyeyim köpükleyeyim. Tamam. Şimdi de yıkayayım.
Look how beautiful it is!
Evet. Harika görünüyor. Işıltılı kırmızı oldu hem de. Hem de süper ötesi. Ya gerçekten ben en güzel olacağım bu partinin, eminim. Şimdi biraz saçlarımı tabii kurutmam lazım fön makinesiyle. Fön makinesiyle kurutunca da ne oluyor?
Oh, it's so boring.
Saçlarım yeniden dağılıyor. Ne yapmalıyım? Taramalıyım. Güzelce taram... Ay ne kadar zor bir şey ya partiye hazırlanmak. Ne kadar zor bir şeymiş. Güzellik ne kadar zor ve uğraştırıcı. Güzel olmak çok zor gerçekten. Ama yavaş yavaş beceriyorum sanki.
You came back again.
Evet, şöyle yüzüme ben bir heh, şöyle pudramı süreyim.
Look at this.
Pudra da güzel oldu. Sırada fondötenim. Fondötenimi de sürdüğüm zaman işte cildim bitti. Ve de çok güzel oldu. Biraz allık yanaklarıma.
Cool.
İşte böyle. Allık çok yakışıyor bana ya. Öyle değil mi? Bana çok yakışıyor. Harika oldum. Hem de saçlarımla da uyumlu oldu. Çok güzel oldu. Şimdi gözlerimin üstünü boyasam. Ne renge boyasam?
You came back again.
Ne renge boyasam?
Look at this.
Evet.
It's such a pretty baby.
Kırmızı saçlarıma yeşil çok güzel oldu. Harika oldum. Bir de rimelimi süreyim. Şu kirpiklerim de güzelce belli olsun. Açığa çıksın. Karşı tarafa ok gibi fırlasın kirpiklerim.
Yeah, this will do just fine.
Harikayım. Ben mükemmelim ya. Vallahi mükemmelim ben. Heh. Şöyle rujumu da sürdükten sonra bir de şapka seçtim mi kendime?
Come play with me.
Bir de gözlük.
Come play with me.
Bir de kolye. Bir de kıyafet. İşte bu kadar.